Biliyorum.
Kafamızı yoruyorlar biliyorum.
Ototon ses ayarla.
Kafamızı yoruyorlar. Aynayı seviyorlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Baturay gibi hissettim kendimi. Bugün. Neyse, bugün ne yapıyoruz? Yıllar sonra tekrardan TikTok topraklarına adım atıyoruz. Biz girip çıktığımızdan beri TikTok bir gelişmiş. Bir gelişmiş. Böyle bir gelişim yok. Sanayi devrimi olmuş TikTok'ta. İnsanlar artık daha kaliteli içerikler yapmış. Artık çok saçma şeyler yok. Saçma şeyler var tabii ki ama gene güzel, daha kaliteli bir platforma dönüşmüş. Mesela bak ne yapmışlar. Mesela girdim, kızlar dans ediyor artık. TikTok'a artık ne zaman girsen dans eden kızlar görüyorum. Bak neler yapıyorlar bak. Peki biz bugün ne yapacağız? Biliyorum, TikTok videolarını izleyeceğiz. TikTok'ta acayip bir ilgi oldu. Dolunay'dan hatta biraz daha fazla. Biliyorum'un toplamda şu ana kadar daha çıkalı bir ay olmadı ve 330 bin tane, hatta 330 bin 300. Bu niye bu kadar çok 3 var? Her neyse. Ve en güzellerini sizinle birlikte bugün puanlayacağız. Çok heyecanlıyım. Bizim uğraştığımız böyle bizim kendi olayımızı insanlar böyle yorumluyor falan ya. Benim çok hoşuma gidiyor. Böyle dans ediyorlar falan. Değişik dans taktikleri bulmuşlar. Bak heyecanlandım, sandalyeye böyle oturdum. Ben de bir tane çekmiştim. Şöyle bir şey.
Kafamızı yoruyorlar. Aynayı seviyorlar.
<laughs> Kafamızı yoruyorlar biliyorum. Aynayı seviyorlar. Bu da benimkiydi. Bunu ben çekmiştim. Bu da 450 bin like almış maşallah. Bizim yaptığımız video 5 milyon izlenmiş TikTok'ta Biliyorum için. Siz de TikTok'ta Biliyorum şarkıları kaydetmeyi unutmayın. Arada canlı yayınlarda falan da izliyorum. Evet, şimdi rastgele burada karışık bir sürü video var. Hepsinden kimseye adaletsizlik olmasın diye rastgele açacağım. Veya güzellerden de açmaya çalışacağım. Ve bu arada bu tarzda TikTok tepki videolarının devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer bu video 300 bin like'ı geçerse gene TikTok tepki videoları gelecek. O yüzden aşağıdan videoyu beğenin. Mesela şundan başlayalım. İlk dans videomuz. Bunda dans etmişler. İki arkadaşımız. Oo! Yalnız güzel. Güzel uğraşılmış. Bunlar dansçı galiba. Team Berlin yazmışlar. Herhalde Almanya'dan. Gurbetçi kardeşlerim, size sevgilerimi yolluyorum. Öpüyorum Almanya'daki Türk kardeşlerim buradan. Koreografi ve emek var. Buna 9 puan veriyorum. Beğendim. Bunu da beğeneyim mesela. Biraz puanlayalım. Niye 9 verdim? Çünkü daha ilk izlediğimiz video. Diğerlerine de bakalım. Mesela burada bir montaj yapmış. <laughs> Yemin ediyorum ben böyle bir Biliyorum klibinden daha iyi bir klip çekilmiş burada. <laughs> Eline sağlık. Fatih Can Atay çekmiş bunda. Güzel montajlar yapmış. En sonda aşkına ulaşamayıp ölüyor bak. Bak varmış yarı yola, böyle dokunuyor ve kız yok oluyor. Sen var ya tam betimlemişsin ha, bunu da beğendim, bunu da sevdim. Buna da 8,5 puan veriyorum. Daha neler var oğlum, bir sürü şey var. Bak mesela. Oo, piyano ile yapmış. Beğendim. Güzel. Buna da emeğinden dolayı 8,5-9 veriyorum. Kimseye 10 ve herkese yüksek puan veriyorum şu anda çünkü gerçekten güzel şeyler de yapılmış. Mesela bu ne? Enes Batur şarkı çıkarmış. Biliyorum. Adı neymiş? Biliyorum. Biliyorsan söyle. Aa! Evet, güzel, nice, nice. Komik bir espri yakaladın. Biliyorum çünkü. Ha. Sana da mizahından dolayı kardeşim 6 veriyorum çünkü o kadar uğraşmamışsın. Diğerleri dans falan yapmış ya. Aa, bir dans daha geliyor. Oo!
Aynayı seviyorlar. Vardım yarı yola, dokunur elim ona, dokunur iyi ona.
Oo! Millet çok güzel danslar yapmış ya. Ben de yapmak istiyorum. Şarkı benim, ben böyle dans edemedim şarkıya bak. Kendimi geliştirmem lazım. Terledim bak utancımdan. Güzel, bu da 8,5 veriyorum. Bu nasılmış?
Dokunur elim ona.
Ha, bu dansı çok gördüm. Bu dansı çok insan yaptı. Bu da güzel, bu da güzel. Bir dakika yapmayı deneyeceğim.
Kafamızı yoruyorlar.
<laughs>
Aynayı seviyorlar. Vardım yarı
Yarı yola, dokunur elim ona.
Dokunur iyi ona.
Oo, yaptım yaptım.
Aynen kanka, bayağı yaptın ama abi. Bayağı çok iyi yaptın. Ben hayatımda bu kadar iyi yapan görmedim.
Beğendim, bu da güzelmiş. Buna da 9 veriyorum. Çünkü bu dansı birçok yerde gördüm ben. Oo, Ceren Solmaz kankamız yapmış. Bakıyoruz.
Kafamızı yoruyorlar.
Oo, biliyorum maskesi.
Vardım yarı yola, dokunur elim ona, dokunur iyi ona. Kafamızı yoruyorlar. Aynayı seviyorlar.
Ceren uğraşmış. Ceren de uğraşmış. Güzel, eline sağlık. Ceren'e de 8,5 veriyorum. Hani farklı bir montaj tekniği yapmış. Biliyorum maskelerini de biz bu lansmana özel üretmiştik. Bir sürü insanı davet etmiştik. Çoğu kişide olması lazım biliyorum maskesi. Yoruldum. Dans etmek zormuş. Devam edelim. Bu neymiş?
Vardım yarı yola,
Geliyor, geliyor. Aha, daha deminki kızın yaptığı dans. Şu şöyle kılıçla vuran. Güzel güzel. Bu dansa da 6,5 veriyorum. Diğerleri çünkü dansçı gibi, manyak gibi yaptığı için. Yaren Alaca. Aha. Evet, daha demin benim yaptığım dans. Kılıç vuruşu, kılıç vuruşu. Aynen aynen, kılıç vuruşu işte bu. Beğendim. Bu da güzel. Bu da güzel, güzel. Biliyorum şarkısı tam dans edilmelik bir şarkı.
Patlanmalık
Çok güzel başarmışlar onu da. Semrita'ya bakalım. Semrita da diğer şarkımızda çok iyi yapmıştı. Neon şovlarıyla bizi coşturuyor. Wow!
Kafamızı yoruyorlar.
Güzel güzel, bunu da beğendim. Yani bunlar güzel hareketler, güzel şovlar. Size ikinize de 9 puan veriyorum. Şimdi Merve Yalçın geliyor.
Dokunur elim ona, dokunur ona. Kafamızı yoruyorlar.
İki tane yapmış Merve. Bir de bu var. Bu dans galiba viral olmuş ya bu dans. Çünkü bayağı bir görmeye başladım. 5-6 kişi de aynı dansı gördük. Bu dansı bu kız çıkardı galiba. %100 emin değilim ama bir sürü kişi de yapmış aynı dansı. Eline sağlık. Af, çok sıcak oldu. Bir hava aldım geldim, biliyorum dansı beni yaktı kavurdu burada. Sıcak bastı ya. Ece Mumay şey şarkısını yapan. Nasıl bir galaksi şimdi ne fark eder pazartesi cumartesi şarkısını da açamıyorum burada telif yiyeceğiz diye ama güzel şarkısı var onun da, Galaksi diye, onu da dinlemenizi öneriyorum. Fail yaşamış galiba bu videoda, bakalım. <laughs> Şarkıya dans edecekken boğazıma bir şey kaçtı diyor. Mesela bunda da tam dans etmiş.
Kafamızı yoruyorlar. Aileyi seviyorlar. Vardım yarı yola, dokunur elim ona, dokunur ona.
Aa tamam, bu daha düzgünün. Aa, Yaren bir tane daha yapmış. Lan bu dans harbi viral olmuş galiba. Baksana herkes aynı dansı yapıyor. Kılıç tak tak ve dönüş. Güzel, bunu da beğendim. Herkes dans etmiş. Yaren bayağı bir video çekmiş. Yaren'e buradan sevgilerimizi yolluyoruz o zaman. Oo, Ezgizem çekmiş. Güzel güzel güzel. Montajlı montajlı. Bunlar hoşuma gitti, bayağı güzeller. Oha! O geçişi nasıl yaptı lan? Bir zıpladı böyle indi. Yok oldu. Sihir, büyü, magic. Bu TikTok'ta her şey var. Güzel güzel, beğendim. Elinize sağlık. Ezgi'nin videosu da güzel bayağı. Ona da 9 puan veriyorum. Hiç onluk bir şey görmedim. Onluk bir şey arıyorum. Bu ne? Köyüne gönderiyorum. Tamam. Woo! Ağır çekimli el arabalı biliyorum dansı. Köyüne gidiyor kız.
Kafamızı yoruyorlar.
Bilerek mi ağzını böyle küçücük açıyor yoksa ağzı mı öyle bilmiyorum ama ağzı bir tık küçük bak.
Aileyi seviyorlar.
Ama yakışıklı çocuksun var ya, ağzını açmıyorsun ama öyle minik minik dudaktan söylüyorsun ama taktiğini biliyorsun, seni de beğendim hadi. Bir markette alışveriş yaparken biliyorum dansı. Çok iyi, güzel. Arkadaki kız da şaşırdı ne yapıyor diye. Aldı meyveleri, kaçıyor. Güzel, güzel, nice, nice. Başka nelerimiz var? Ben böyle değişik bir şey arıyorum. Oo! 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 Sonunda bir korktum, bir tık korktum. Cadı mısın? Neler yapıyorsun? Bir anda kafası önden çıktı bak. Bak nasıl çıkıyor kafa. Baksana şuna. Aman Allah'ım. <laughs> Tam böyle fail bir anda durdurdum. Şöyle çıktı. <laughs> Ama güzel, eline sağlık, beğendim, uğraşmışsın. 9 puan sana da. Buna bayılmıştım. Bunu Instagram'a da atmıştım zaten. Asya'da yapmışlar. Asian Dancers.
Şarkıya dans yapmışlar. Asya'da şarkımız ilgi görüyor. Helal be size.
Aynayı seviyorlar. Vardım yarı yola, dokunur elim ona, dokunu zehir ona.
Güzel güzel, bayıldım buna da. Asya'daki dans olaylarına karşı veya Asya kültürüne karşı önceden biraz ön yargılıydım ama bu son bir yıl içerisinde çok değişti. Bayılıyorum son işlerine. Bilek güreşi yapıyorlar. <laughs> Ya biliyorum şarkısıyla rujlarla birlikte bilek güreşi yaptılar abi. Ama kız kazandı. Rujunu sürerek bilek güreşini kazandı. Hem de biliyorum diyerek. Biliyorum diyerek ruj sürdü. Helal olsun. Bu çocuk Biliyorum'a parodi yapmış. Daha demin montaj yapan. Oha, dur bakalım ne geliyor. Oha! Şeker. <laughs> Çok iyi.
Dinleyen bizi biri var. Boşver, herkesin bir yerde bir sözü var. Yalıyorum şekerleri bir bir yalıyorum. Antalya sıcağında yanıyorum.
Yanıyorum. Abi gerçekten uğraşmış. <laughs> Çok tatlı, çok tatlı. Ece Naz'ı kim oynuyor? Abi Ece Naz'a bakar mısın ya? <laughs> Ece Naz'a bak. Böyle parodilerde neden kız karakteri hep erkek oynuyor ki? Yani Ece Naz'ı bayağı iyi olmuş. Makyajı, kılığı falan filan. Benden daha iyi duruyor klipte. Öyle diyeyim bak, o kadar iyi.
Yalıyorum şekerleri bir bir yalıyorum.
Yanıyorum. Şekerleri bir bir ya. Ya çok kötü.
Antalya sıcağında
Hayır hayır, biliyorum biliyorum. Şarkının orijinalini yalıyorum diye hatırlamamalıyım asla. Hayır, yalıyorum değil, biliyorum biliyorum. Aha, aldılar çantaları, gidiyorlar. Çatışma var şimdi. Çatışma. Bomba attı. Allah! Aynısı aynısı ben böyle bir şey görmedim. Ece Naz ona ihanet edecek.
bir bir yalıyorum. Antalya sıcağında yanıyorum.
İhanet ediyor. Vurdu onu.
Vardım yarı yola.
İşte klibin anlam ve önemini anlamış kız.
Zehir ona.
Yanında şekerleri alıp gidiyor bak bu sahnede. Ve klibin anlam ve önemini anlatıyorum size. Ünlü bir oyuncudan esinlenerek. Herkes bir gün öldürür sevdiğini. Aa, bir yüzüş geliyor. Balık adam. Milyon balık adam. Güzel. Başka nelerimiz var?
Yumrukla saldıran rakibe karşı savunma. 1.
Güzel dövüş taktiği vermişsin de şarkıyla ne alakası var, ben onu anlamadım. Bilgisayar olarak çok güzel, beğendim ama şarkı biraz arkada. Varım yanıyorlar, dokunur elim ona, bu konu zehir ona.
Kafamızı yoruyorlar, aynayı seviyorlar.
Koreografi yapamamış, en sonunda şeye bağladı. <laughs> Güzel güzel, en azından denemiş. Kız şey yazmış, artık tutsun şu videolar ya. Videoları tutmuyor herhalde, ben de beğeneyim. Uğraşmış uğraşmış, güzel. İnşallah videoların izlenir. TikToker fenomen ünlüsü olursun. Oo! Shuffle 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 yapıyor, ayak dansı. Bu da çok güzel. Güzel, eline sağlık. Evet, dağın başında bir biliyorum dans klibi çekimi. Evet. Lan Lan dur bir dakika dur. Bir saniye dur, bir saniye, bir saniye durdurmak istiyorum. Açıklamayı okuyabilir miyiz birlikte? Rain Man'den vazgeçtim. Enes aşkım öpücük. İnş lan takip edenleri görüntülü arıyorum öpücük. Ben buna yorum yapmadan geçiyorum. Bir insanın sizi görüntülü araması için lütfen kimseyi takip etmeyin. Uyarıyorum bak. Hayır, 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 hayır. Görüntülü arama için kimseyi takip etmeyin. Şeye benziyor. Instagram'da yorumlarda oluyor ya. Biyomda bir şey bıraktım. Sevgiliniz varsa sakın izlemeyin tarzı şeyler yazıyorlar Instagram'da yorumlara. Onun gibi bir şey herhalde bu ama yapmayın, yapmayın. 330 bin tane video olduğu için arkadaşlar rastgele bakıyorum. Yani birisine bakıp diğerine bakmazsam kusura bakmasın kimse.
Vardığım yeri yola. Dokunur elim ona, bu kurur zehir ona. Biliyorum. Kafamızı yarıyorlar biliyorum. Aynayı seviyorlar biliyorum. Vardığım yer yola. Dokunur elim ona, bu kolur zehir ona. Ne ben lan?
Amcaya katılıyorum bu arada. <laughs> Amca hepimiz adına yaptı bu vuruşu. <laughs> Bu ne? Abi gene o yemek videoları. Bak. Biliyorum şarkısıyla adam ne yapıyor? Oo, bu arada canım çekti yani. Biliyorum şarkısını dinlerken karnımızı da acıktırdılar. Eline sağlık. Aa, bir Ezgizem videosu daha geliyor. Bizim yaptığımız gibi. Face'ten yakalama uygulamasıyla. Kafası çıktı. Kızın kafası çıktı. Nasıl yaptı onu? Nasıl kafasını çıkardı? Bu taktikleri nasıl yapıyorlar? Onun kafayı nasıl fırlatıyor? Bir dakika, bir daha izleyelim. Bir daha izleyelim. Ha, peruk atıyor. Peruk atıyor orada. Pardon bak bir dakika. Aynen aynen peruk fırlıyor. Kafası çıkıyormuş gibi gözüküyor ama. Güzel taktik, güzel. Seni de beğendim.
Pilotların yolcuların bilmesini asla istemeyeceği şaşırtıcı gerçekler.
Neymiş bakalım?
Numara 1. Pilotlar kokpitte uyurlar.
Oo!
Pilotların az da olsa kestirebilecekleri kendilerine ait özel bir odaları vardır.
Bu videoyu kaç kişi izlediyse artık kimse pilotlara güvenmeyecek. Pilotlar uyuyormuş arkadaşlar. Biliyorum şarkısı da buna aracı oldu. Artık hiçbir pilot uyuyamaz. Oğlum zaten uçakları pilotlar yardımıyla sürüyorlar. Fakat uçağı asıl uçuran şey otopilotlar yani. Otomatik bir sistem o. Yani korkmayın uçağa binecekseniz bundan sonra. TikTok'ta şu var ama değil mi ya? Hep şu var. Şu popo atma hareketi her zaman bu TikTok'ta bulunan bir şey. Yani her dansta ben bunu görüyorum. Bu kaçınılmaz bir hareket galiba. Popoyu sağa sola vuruş hareketi. Lan bir dakika, yanda birisinin ayağı var ha. Bak yanda sağ altta bak. Orada birisinin ayağı var böyle. <laughs> Amcanın birisi orada uyuyor. Niye amcayı rahatsız ediyorsun adam uyurken? Annem mutfağı topla diye evden çıkardı ve V'si bu. Ben evde mutfakta biliyorum dansı çektim. <laughs> Yaşları alalım hadi, ben 18. Dil çıkaran emoji. <laughs> Neler oluyor şu an burada? Kiloluyuz diye hiçbir şey bize engel değil. Helal lan size. Dans edin lan.
Helal olsun lan size. Önemli olan insanın kendini sevmesi. Siz kendinizi seviyorsanız sokarım kilosuna. Ben biraz kilo aldım ama önemli değil. Bir tane daha dans geliyor. Bak, bak gene aynı vuruş bak. O vuruşu ben de öğrenmek istiyorum. Çünkü bütün TikTok videolarında olduğu için işe yarar gelecekte.
Dokunur elim ona, dokunur ona. Kafamızı yoruyorlar.
Ağzına sıçıp yapamıyorum. TikToker ruhunu kaybettim yıllardır girmediğim için. O TikToker ruhuna geri erişmem gerekiyor. O TikToker ruhunu aldığınız zaman bütün bu dans hareketleri zaten güncelleme olarak geliyor size. Beğenelim bunu da. Evet.
Tatil yazdım sakin.
Mesela bak bu kız çok iyi dans ediyor. Bu okey. Dansçı zaten bu kız.
Vardım yarı yola, dokunur elim
Yalnız buralar yandı. Buralar yandı. Of. Alev alev. Alev çıktı. Başarılı başarılı, sevdim. Bir dakika, burada ne oluyor şu an? Bak.
Kafamızı yoruyorlar.
Paraları saydı. Tamam. Birisi geldi. Sonra paraları ona verdi. Kız o gitti. Sonra kız ona vurdu. Ona para yağdırdı. <laughs> Ne oldu ben anlamadım. Burada anlatılmak isteyen şey ne? Herkes öldürür sevdiğini mi? Ne yani, ne anlatıyor burada? Para veririm ama ben para babasıyım. Sen param için buradaysan daha çok para yağsın gibi bir mesaj verdi dünyaya. Güzel.
Dokunur elim ona, dokunur ona.
Ah!
Kafamızı yoruyorlar.
Niye ah dedim ben? <laughs> Ben niye ah dedim? Refleks olarak çıktı ama bir şaşırma gibiydi aslında o ah. Güzel güzel yapmışlar. Ne bu? Kanka yeni bir dedikodu var mı? Gizem'le Murat ayrılmış. Cemre her şeyi annesine söylemiş. Deniz ve Ela sevgili olmuşlar. Bu video 300 like geliyor mu? Geliyor, like attım. Arkada da bizim klipte kullandığımız lollipop'tan var. Güzel güzel, beğendim. Evet. Azerbaycan dostluk Türkiye. Bir tık kendini kasmış gibisin. Bir tık böyle. Bir tık kendini kasmışsın. Bir tık yakaladım onu. Kasma, rahat ol. Bu kadar böyle şeylere gerek yok. Türkiye desem kaç kişi evet der. Kardeş ülkedir. Bu ne? Enes Bireymen mi? Gene çıktı, takip edenleri görüntülü arıyorum. Geç geç. <laughs> Niye sürekli bu karşıma çıkıyor? Takip edenleri görüntülü aramasın kimse ya. Ben de bir gün batarsam öyle bir şey yapacağım. Diyeceğim ki takip edenleri görüntülü arıyorum. Öpücük Enes Batur. Şey ilanları gibi. Tövbe yarabbi. Gene bu adam geldi bak. Geçen şarkıda kuyudan su çekme dansı yapmıştı. Bak gene burada bak. Gene geliyor. Bak gene geliyor. Gene geliyor kuyudan su çekme dansı. Çekme artık şu kuyudan su. Aa, çekmiyor. Şimdi farklı bir şeyler denemiş.
Ya bilmeyin, herkes bilmesin ya. <laughs> Ama sen de var ya, iyi, iyi yürüdün ha. İyi damacana mamacana. Abi, paspasa dans ettiriyor. Helal, bu da yaratıcı. Oo! Paspası çevirip ağır çekim vermiş. Yaratıcıydı, güzel. Ve aşağılara indikçe daha değişik videolar bulabilir miyim acaba? Oha, makyaja bak. Uzaylı yapmış kendini. Güzel. Beğendim. Bir tık korkutucu olmuş ama uğraşmış. Eline sağlık.
Sahte habere en çok maruz kalan ülkeler. Numara 4 Amerika Birleşik Devletleri %31.
Tamam, güzel haberler veriyorsun da niye bu şarkıyla niye yapıyorsun bunu? Biliyorum şarkısıyla haberciliğin ne alakası var? Oo, uçuyor, uçuyor. Sen kafayı yemişsin. Çok tehlikeli hareketler bunlar ama parkurculuk iyidir. Geliyor. Geliyor, kafalar yoruldu. Ayna sevildi. Yarı yola varıldı. Yumruk attı. Aman aman. Farklı bir yorum. Farklı bir yorum. Aha gene geldi. Gene geldi kral, dur bir kral. Şey yazmış yoruma da, sakallı mı sakalsız mı? Kral sensiz ya. Sensiz olsun ya. Sakallı sakalsız değil, sensiz olsun ya lütfen ya. Aha, TikTok'un favorisi balon patlatmaları. Geliyor geliyor geliyor. Karın kasları açıldı. Oo! Oo! Of, benim de eskiden karın kaslarım vardı böyle. Neden biliyorum şarkısını açmadım ki bu karın kaslarımı? Sen var ya kızların kalplerini erittin. O kadar çok dinledim ki bir saattir TikTok biliyorum dinliyorum. Beynim aktı ya. Denize atla, denize atla, denize atla, denize atla. Hayır, atlamadı. Olsun, gene iyi dans ettin. Kankamı dinlerken ben. Aynı derdi 170. kez anlatan kankam. Anlayış gösterdikçe susmayan kankam. Biliyorum. Bu da güzel bir kankalık tatlış tatlış yorumu olmuş. Kral ahtapot kalamar yemeği yaparken şarkımızı kullanmış. Bu arada canım çekti. Ne yapıyor? Ben çok balık sevmem ama bayağı değişik bir şey oldu. Ben de istiyorum. Sihirli yüzük.
Elimdeki yüzüğü çok dikkatli izle. Bu numara için bana Arda yardımcı olacak. Elimdeki yüzüğü çok dikkatli izleyin.
Tamam.
Arda sen de bak. Yani bileğimden tutar mısın? Yüzüğün hiçbir yere gitmediğinden emin ol. 3 dediğimde elimdeki yüzük yok oluyor. Sabit kal şimdi. Kameraya yaklaş. Gel, gel, gel. Omuzuna doğru bak.
Böyle mi?
Omuzuna doğru bak. Omuzuna doğru bak.
Ne?
İşte böyle.
Dur bir daha bakalım.
Yüzüğün hiçbir yere gitmediğinden emin ol. Dikkatli bir şekilde izle.
Ha, ben gördüm.
Sabit
Diğer eline koydum dediğinde aslında diğer elindeydi. Şu an mesela çocuğun omzuna dokunduğu için omzuna o yüzüğü koyuyor. Bak tam şu an yüzüğü çocuğun omzuna koyuyor.
kal. 3 dediğimde elimdeki yüzük yok oluyor.
Koydu. Omzunda şu an yüzük.
Sabit kal şimdi.
Yani bir sihirbazlığın asıl olayı zaten böyle el çabukluğu ama güzel yapmış, başarılı.
Kameraya
Enes Batur'un görmesi için yeniden yayınlıyorum. Televizyonda Dolunay açtı. Aman. Sonra biliyorum koydu onun yerine. Evet. Onu tuttu.
Camdan attı. Oo! Oha! Eline koluna sağlık yani. Aldım fırlattım cama. Olmaz benim, ben öyle yapamam. Aha geliyor, geliyor. Şaka yapıyorum ama bir hoş bir yorum olmuş. Şerefsiz. Yavşak. Var tonlarca video var. Güzel şeyler var. Hoşuma giden bayağı bir şey vardı. Bütün Biliyorum şarkısını destekleyen arkadaşlar buradan sevgiler yolluyorum. Canlı yayınlarda falan da filan da tekrardan Biliyorum şarkısının tepkilerini izlemeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Yanına çıkan videoya tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Bunlara tıklayın, diğer videolara gidin. Biliyorum şarkısını dinleyin. Dolunay'ı dinleyin. Abone olun kanala. Güzel. Öpüyorum sizi. Bay bay. Bu arada yeni evin videosu da yakında gelecek. Arka plan falan filan hoşunuza gittiyse eve bayılacaksınız. Sen ne derin bir uçurumsun, çukursun ne biliyorum. Sen var ya adamın aklını alırsın.